Sadece 4 yıl önce dünyanın ilk 100 savunma şirketi listesinde 2 firmamız varken hamdolsun bugün aynı listede 7 firma ile temsil ediliyoruz. Kara ve deniz araçlarında kendimizle beraber dost ve müttefik ülkelerin ihtiyaçlarını da karşılayan bir ülke haline geldi. Kendi savaş gemisini tasarlayan, inşa eden ve idamesini gerçekleştirebilen 10 ülke içinde yer alıyoruz. İnsansız hava aracı, silahlı insansız hava aracı ve TİHA üretiminde ise artık dünyanın ilk 3-4 ülkesi arasındayız. Nereden nereye? Merhum Nuri Demirağ, Vecihi Hürkuş, Nuri Killigil gibi vatan millet sevdalısı girişimcilerin projelerini dinamitleyenler bugün de aynı tavrı farklı söylemlerle devam ettiriyor. Heyhat, artık o günler geçti. Onlar eski Türkiye'de. Şimdi yeni Türkiye, büyük ve güçlü Türkiye var. Onlar ne yaparsa yapsın, biz hedeflerimize sınırsız teknolojiler, güvenli yarınlar şiarıyla çalışan kuruluşlarımızın gayretleriyle inşallah ulaşacağız.